Homeros'un Odisseası. Evet, hepimizin bildiği, duyduğu bir eser. Ama acaba sadece Troya'dan dönmeye çalışan bir kralın maceraları mı bu?
Tam da bu soruyu sormak lazım aslında.
Elimizdeki kaynaklara, özellikle Azra Erhat ve A. Kadir çevirisinin o çok değerli ön sözüne baktığımızda sanki çok daha fazlası var gibi.
Kesinlikle.
Gelin o zaman bu ön sözün rehberliğinde Odissea'nın derinliklerine şöyle bir bakalım. Erhat neden ona uygarlığımızın ilk romanı diyor, bunu anlamaya çalışalım.
Gerçekten de önemli bir tanım bu, ilk roman. Çünkü İlyada'dan çok farklı. İlyada hani daha çok bir olayın, Troya Savaşı'nın destanı, kolektif bir şey.
Evet, bir topluluğun hikayesi gibi.
Aynen. Odisseia ise merkezinde tek bir kişiyi alıyor, Odysseus'u. Yapısı da ilginç, yani dümdüz akmıyor olaylar.
Evet, ön sözde de bahsediyordu. Geri dönüşler var, iç içe hikayeler.
İşte tam da bu, modern bir romanı, hatta kurgusuyla iyi bir filmi andırıyor. Bu yapı sayesinde karakterin iç dünyasına, hani psikolojisine daha çok girebiliyoruz.
İlyada'da bu kadar yoktu sanırım.
Çok daha az. Bu da Odisseia'yı ayıran temel farklardan biri bence.
Peki bu merkezdeki karakter kim? Şu meşhur binbir düzenli adam, Odysseus. Nasıl biri o? Kaynaklar sadece güçlü bir savaşçı demiyor ona.
Hayır, hayır. Asıl öne çıkan yanı metis dediğimiz o özelliği, yani kıvrak zekası, pratik, duruma uygun akıl yürütmesi.
Kurnazlık yani.
Kurnazlık ama kötüye kullanılan bir kurnazlık değil. Erhat da bunu vurguluyor zaten. Törelere, toplumsal düzene saygılı bir akıl bu.
Anladım. Yani sadece anlık çözümler değil.
Değil, evet. Bir öngörü var işin içinde, bir bilinç. Olayların nereye varacağını sanki seziyor, ona göre önlem alıyor. Hem yaratıcı hem de sorumlu bir zeka yani.
Mesela var mı aklınızda bir örnek?
Tabii. Mesela salı parçalandığında tanrıça Ino yardım ediyor ama Odysseus körü körüne ona güvenmiyor. Hani kendi aklını da kullanıyor, elindeki tahta parçasına tutunuyor falan.
Kadercilik yok yani.
Aynen öyle. Kendi iradesini, aklını kullanıyor. Belki de modern insanın ilk örneklerinden biri diyebiliriz bu açıdan.
Bu akıl ve irade de onu upuzun bir yolculuğa çıkarıyor tabii. Azra Erhat'ın mavi yolculuk demesi boşuna değil sanırım.
Çok yerinde bir benzetme.
Sadece fiziksel bir yolculuk da değil bu anladığım kadarıyla. Bir keşif aynı zamanda. Akdeniz'in hani Halikarnas balıkçısının dediği o altıncı kıtanın keşfi gibi.
Evet ve Homeros'un coğrafyası da ilginç bu bağlamda. Ön sözde de değiniliyor, Doğu Akdeniz yani bildiği sular Yunanistan, Anadolu, Ege buralar.
Oldukça gerçekçi anlatılmış.
Tanıdık yerler.
Evet, ama Batı Akdeniz'e doğru, yani bilinmeyene gittikçe anlatım biraz daha efsanevi bir hal alıyor.
Nasıl yani?
İşte Sicilya birden devler ülkesi oluyor, yamyamlar falan çıkıyor karşısına. Bu da aslında o dönemin denizcilerinin bilgi ve deneyimlerinin sınırlarını gösteriyor bize.
Mitlerle gerçeklik iç içe geçiyor.
Tam olarak öyle. Mesela Kirke'nin adası, Erhat bunun İtalya'daki Capo Circeo olabileceğini, hatta Kirke karakterinin bizim Anadolu'daki ana tanrıça Kübele ile bir bağlantısı olabileceğini söylüyor. Mit ve coğrafya nasıl karışıyor görüyorsunuz. Bilinmeyene anlamlandırma çabası belki de.
Peki ya yolculuktaki diğer engeller, Seyrenler, Skyla, Karibdis? Bunlar sadece coğrafi tehlikeler mi, yoksa daha derin sembolik anlamları olabilir mi?
Erhat'ın yorumu kesinlikle ikincisine işaret ediyor. Bunlar diyor, insanın hayat yolunda karşılaşabileceği ayartmaların, zor seçimlerin, tehlikelerin birer simgesi olabilir.
Metafor gibi yani.
Evet, bir alegori adeta. Özellikle Skilla ve Karibdis arasında kalmak, yani iki kötü seçenekten birini seçmek zorunda olmak. Hayatın trajik ikilemlerini hatırlatıyor insana, değil mi?
Çok doğru. Bir de fayaklar var. Oraya ne demeli? Bazıları ütopya diyor.
Evet, öyle diyenler var ama Erhat'ın analizi biraz daha farklı. O Fayak toplumunu fantastik bir ütopya değil de daha çok barışçıl, demokratik, sanata değer veren, kadına saygılı, hani neredeyse ideal bir düzen olarak yorumluyor.
Gerçekçi bir ideal gibi mi?
Aynen öyle. Hatta daha da ileri gidiyor Erhat. Diyor ki, Odysseus'un bunca çileye katlanmasının asıl nedeni İtakya'ya dönüp işte böyle uygar, dengeli bir düzeni yeniden kurma özlemi.
O zaman eve döndüğünde talipleri öldürmesi de
Sadece kişisel bir intikam olmaktan çıkıyor bu bakış açısıyla. O ideal düzeni bozan unsurları temizleyerek toplumu yeniden yapılandırma çabası olarak da okunabilir pekala.
İlginç bir bakış açısı. Kaynaklarda bir de şeyden bahsediliyor, destanın bazı bölümlerinin sonradan eklenmiş olabileceği, Ölüler Ülkesine iniş bölümü, Nekia ya da Ares'ine Afrodite hikayesi gibi.
Evet, bu tür tartışmalar var. Bu da bize Odyssea'nın böyle taş gibi değişmez bir metin olmadığını gösteriyor aslında. Zaman içinde farklı anlatıcıların katkılarıyla şekillenmiş, yaşayan bir eser olduğunu düşündürüyor.
Yani sürekli gelişen, katmanlaşan bir yapı.
Kesinlikle. İşte tüm bu katmanlar, bireysel psikoloji, keşif arzusu, uygarlık arayışı, ahlaki ikilemler, metinin kendi evrimi falan, Odyssea'yı basit bir macera hikayesinin çok ötesine taşıyor.
Azra Erhat'ın neden uygarlığımızın ilk romanı dediği şimdi daha iyi anlaşılıyor sanki.
Evet, görsel gücüyle bir film gibi canlı, karakter derinliğiyle, temalarıyla bir roman kadar düşündürücü. İkisini bir arada sunuyor.
Öyleyse bu derinlemesine incelemenin sonunda size şu soruyu bırakalım.
Odysseus'un o meşhur yıllar süren yolculuğu sadece fiziksel olarak evine, İthake'ye dönmek miydi?
Yoksa?
Yoksa aynı zamanda belki de hepimizin kendi hayatında yaptığı gibi insanın kendi iç dünyasını keşfetme, zorluklarla mücadele etme ve kendi İthakesini yani kendi aidiyetini, değerlerini bulma çabasının zamansız bir alegorisi mi? Gerçekten bu ön söz bile başlı başına bir keşif yolculuğu sunuyor.